Sabahın saat 6'sı. Balık vakti.
Yapmadım lan, nasıl boğdum? Ne yapacağız? Jiglerin şu soldaki mi? Çekti. Gaz vereyim biraz.
Evet, ilk balıklarımız geldi. Taze taze bunlar. İkinciyi de aldık sabah sabah. Çok güzel gidiyor ya. Evet. İyi yavrum benim. Almaya devam ediyoruz. Dördüncü balık. Maşallah. Haha maşallah, bir tane daha aldım. Güzel.
Biz yakalayamıyoruz.
Öğreteceğim, öğreteceğim.
Ben biraz önce öyleydi.
Kırmızılar.
Sağlık
Çekmeye devam. Yeni yere geçiyoruz. Yeni yerde daha güzellerini alacağız. Maşallah bu defaki daha büyük. Geldi mi? İki tane, bu da büyük.
Aynası görünmedi balığın.
O da mı kırmızı?
Oğlum kırmızı.
Geldi mi? Geldi bir kırmızı daha. Kovayı dolduruyoruz yavaş yavaş. Geldi mi?
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Hadi bereketli olsun. Ben de gönderiyorum tekrar. Kırmızı güzel. Büyük.
Gönderelim yeme.
Abi sende nasıl bir iştah var? Nasıl yuttun bu yolu?
Evet, kırmızı partisine devam.
Artı 18.
Maşallah.
Red Party.
<laughs> Geldi mi?
Geliyor.
Geliyor, gelmekte olan o neymiş bakalım.
2008'de geldi bu balık, biliyor musun abi? 2008 yılında geldi bu balık.
Hop, oradan da kırmızı. Çok güzel. Şöyle.
Daha önce bende
Bakalım senin şansına ne gelecek yine.
kırmızı gene. Ama
Ya gelsin de kırmızı gelsin.
he. İnşallah gümüş.
Hadi bir gümüş çıkar belki ya.
Kırmızı çünkü hiç hareket etmiyor.
Aynen. Güzel bir kırmızı vallahi. Geldi mi? Buradan da bir tane aldık. Güzel. Oo, sağlam vuruyor ama. Sağlam vuruyor, güzel. Evet. Göründü, göründü, göründü. O da kırmızı.
Bak ne sağlam vuruyor lan.
Bu defa ne geliyor bakalım.
Hayır bebeğim, bırakma.
Bırakma be.
Kırmızı değil bu defa.
Daha görünmedi halen. Ama sağlam vuruyor.
Kamışımı kıracak. Namussuz.
Ha, göründü. Oo, güzel. İki tane. Hey maşallah. Hey maşallah. Güzel. Geliyor mu? Hoppa.
Aynı yerdeyiz, evet. Yok.
Ama öyle büyük taşta kesin.
Geliyorsa çekmeye devam. Bakalım ne çıkacak. Buralar dolu ya, güzel. Oo, 2-2 maşallah yine.
İyi maşallah.
Güzel.
Sakin ol var.
Bakalım be, bu defa farklı gelse iyi olacak da. Arkadaş çek çek bitmiyor ya. Ey maşallah. Bir kırmızı daha aldım. Maşallah. Bir tane daha. Güzel ya, bugün bereketli. Sende var mı amca?
Var ya.
Oradan da geliyor. Ama büyük ya.
Bizlere bak işte.
Seninki daha görünmüyor bile.
Ama görmüyor.
Geldi, aldık bunu da maşallah. Neyse en azından geliyor bir tane daha güzel. Boş çekmedik bugün. Güzel güzel güzel. Hoppa. Geliyor geliyor. Güzel. Abi çek çek bitmiyor. Oo. Güzel be. Büyük. Geliyor mu?
Geliyor geliyor da.
Benim de yakalamam.
Allah Allah. Nasıl olur ya? Bir de ta şuraya attı lan. Allah Allah. Seni almışız ya. Küçük ama.
Aynen. Hey maşallah be. Çift aldım bu defa, çift. Siz voltaları açmaya devam. Bakalım ne geliyor. Yine kırmızı. Güzel ama büyük.
Abi yemlerine bak. Hiç yem kalmadı.
Benimkini daha vurmadı.
Tam vurmadan benimkine de vurmalıydı.
Gelsin gelsin. Güzel vuruyor ama küçük herhalde. Aynen.
Karpur.
<laughs>
Aha.
Yine aldık. Yine aldık, güzel.
Yeni verdim sana. Alamadım ya.
Beni çek.
Valla yeni aldım. Burada aldı burada. Aşağıda almışlar da burada.
Geldi geldi, güzel.
Hani o kadar çekiyordun beni canım ya.
Yine bir
Sen ne aldın?
Benimki de
olmuş olabilir abi yolda tak. Çünkü çok ağırdı. Bir ara bıraktı. Ben şimdi
Ha.
Güzel, bu da kırmızı. Dolduracağız bugün ya. Harbiden bu gelen sağlam geliyor ama.
Balon olmasın da yeter.
sert diye neymiş bu?
<laughs> Hadi bakalım, daha görünmedi ama.
Evet, iki tane geliyor.
Oo, çok güzel.
Baboş.
Evet. Gümüş.
Çok güzel, çok. Hem gümüş hem
Benimki bıraktı.
Bırak
Güzel güzel büyüğünü aldım bu defa. Maşallah. Küçük büyük.
Benim oltayı aldım ya.
Rızkımda ne varsa belli olacak şimdi.
Vallahi yok.
Aldım. Çekiyor.
O kadar ağır değil abi.
Çekiyorum sana benim oltayı.
Evet.
Geldi mi? Geldi aynen.
Görüyorsun yolda aldı, şimdi aldı. Abi de oltalarımız karışmaz.
Evet, bu defa gelen bunun ismi ne?
Aldım bilmiyorum.
Leon.
Hı?
Güzel.
Lehu. Hadi gel. Martı.
Maşallah. Gümüş de aldık. Boynundan yakalamışım herhalde. Seninki ne? Güzel, bu da büyük maşallah.
Bir
Kaçtı mı? Bu defa geliyor o zaman. Hop, iki tane maşallah. Buradan da geliyor o zaman. İki tane mi? Bakalım.
İkiydi ama.
Kırmızıyla devam. Oradan da geliyor.
Arabayla gittim oğlum, transit bende ya.
Buradan da geliyor. Senden de mi geliyor?
Abi. Bravo.
Birbirinizi mi tuttunuz? Sende de mi var? <laughs> Yok. Evet, almaya devam.
Gidiyor da ağzına.
Almaya devam.
Aman koydum.
Küçük.
Ayağım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, bir balon.
Aldım balon.
Bir tane de kırmızı.
Ağır balon.
O yüzden
Kırmızımız iyi.
Kırmızı büyük. Çok iyisin be. Maşallah maşallah.
Savaş çıktı amına koyayım.
Büyük.
Aldı ha.
Gümüş balığı ya.
Yunuslar.
Benim de oltada var. Almaya devam. İki tane. Bırakmaz herhalde ya. Daha görünürde bir şey yok da. Geliyor. Ha geliyor iki tane. Güzel. Güzel güzel güzel. İnşallah.
Çiftli mi çekici mi?
Geldi tekrardan. Geldi güzel iki tane. Bir küçük bir büyük. Gümüş.
Abi bunu şunun içine koyarsan anasını çıkar.
İkili geliyor. Hop, yine.
Ya oğlum niye sana gümüş geliyor ya?
Seversin Musa Bey.
Geldi güzel. Geliyor aynen kırmızı ama.
Abi tut bir dakika. Abi bir dakika.
Hı.
Bakayım. Çok güzel be. Bütün gümüşler sana geldi ha. Evet.
Salih onu da düşürür.
Bana da hayırlı olsun gümüş.
Benim önümde şey vardı. Ördek. Her geldiğimizde ördek. 7-8 tane böyle üzerine koymuşlar.
Bizim arkadaşlar amına koyayım.
Amına koyayım ben. Çektin mi sen?
Çift çift geliyor maşallah.
Balonları mı?
Geldi mi?
Geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Sağlam geliyor ama ha.
Kesin 3 tane gelir.
Oh! 3 tane be.
Helal be.
Helal olsun. Kovalar doldu sayılır zaten.
Abi olsan anasını.